Efendim vücut dilinizle küfreder mi?
Yani bakışlarımla. Bakışlarım.
Vücut dilinizle nasıl küfreder?
Böyle.
Hareket çekme, kralını görürsün.
Efendim vücut dilinizle nasıl küfreder?
Senin ananı avradını.
Ananı avradını üzme, yazık günahtır be.
Parmak göster.
Yani haklı abi.
Adam haklı dedim.
Görüşürüz, tamam.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan.
Kim kime dumduma götüren götüren.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum.
Come on!
Come on!